Otonet'ten merhaba. Ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde 2005 model Peugeot 206 ile birlikteyiz. 98 yılı itibarıyla böyle yollarda görmeye başlamıştık. 99 yılları itibarıyla yollarda görmeye başlamıştık. O dönem için tasarım böyle sportif ve dinamik bir tasarımı vardı. Hala da aslında bu güncelliğini koruyor diyebiliriz. O dönemdeki donanım mesela bu X-Line donanıma sahip. Temel ihtiyacınız olan mesela merkezi kilit, anahtarımız bu şekilde. Merkezi kilit, elektrikli camlar, hidrolik direksiyon, klima ve hava yastıkları mevcuttu. Şimdi 206 almayı düşünüyorsanız böyle direkt kitabın ortasından konuşmak gerekirse özellikle yürüyen aksamlarda önde de arkada sıkıntılar olabilir. Özellikle arka torsiyondan böyle ses sıkça rastlanan arızalardan biridir arka torsiyondan ses gelmesi. Aynı zamanda bu hatchbacklerde denge çubukları yoktur. Onu da söyleyelim. Ve bu örnek gibi bir şey alacaksanız, otomatik şanzıman alacaksanız ki bu 206'larda kullanılan şanzıman tam otomatik tork konvertörlü şanzımanlar, 4 ileri şanzımanlar böyle 100.000 kilometrelere kadar dayanıklıdır. Ama solenoid valve arızası sıkça görülür. Ve de hani araç böyle direkt kış moduna falan geçiyorsa şanzıman ustasına gösterip mutlaka bir bilgisayara takıp arıza kodunun alınması gerekir mi? Gerekir. Şanzımanlarda sıkıntılar çıkabiliyor. Genel olarak B segmenti ihtiyaçlarınızı böyle karşılayabilecek, şehir içi kullanımda pratik diyebileceğimiz araçlardır 206'lar. Tabi yılların verdiği yorgunluklardan, kullanım karakterlerinden kaynaklı da bazı arızalar, sorunlar çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Hangi aracı alırsanız alın mutlaka şey diyorum ben, böyle çok kurcalanmamış temiz olanını alın derim arkadaşlar. Şimdi araç 1.4, 2005 model 1.4, 75 beygir, 120 Nm'lik bir torku var. Önden çekişli 4 ileri tam otomatik bir şanzımana sahip. Fabrika verisine göre sıfırdan 100'e hızlanması böyle 15 saniye civarında. Azami hızı ise böyle 170 kilometreler diyebiliriz. Bir ton civarında bir ağırlığı var. Çok ağır sayılmaz araç. Aracın tasarımına baktığımızda bu ön taraftan biraz böyle bastırılmış gibi sportif bir burada görünüm var. Farlar böyle çekik gözlü. Bu da aracı karşıdan dinamik gösteriyor. Ortada Aslanımız burada, logomuz krom detaylı. Altta bir sis farı yok. Şurada bir çeki demiri var. Bu panjurda, tamponla birlikte olan panjur da böyle karşıdan bakıldığında böyle aracı böyle sportif dinamik göstermiş denilebilir. Tabi tampon gövde renginde ama o dönemdeki birçok araçta olduğu gibi burada siyah bir kaplama var. Bu da tamponu koruma, ufak tefek sürtmelerden dolayı koruma diyebilirim. Hemen altta da bir siyah yine karlık var. Aracın yan tarafına doğru, profiline doğru geldiğimizde burada 175 65 14 ebatlarında lastikler mevcut. Hemen şu çamurluk üzerinde sinyal lambamız. Aynamız gövde renginde ama şurada siyah bir kaplama detay var. Bu da aracı şık kılmış. Yine şu kapı sacı üzerindeki bu siyah kaplamalar da o dönemde hem araca şıklık katarken aynı zamanda ufak tefek sürtmelere karşı da koruyordu kapı panellerini, saclarını diyebiliriz. Arkaya doğru geldiğimde buradaki stop grubu da büyük aslında, şeye doğru, çamurluğa doğru da taşmış ama güzel görünüyor. Bunun rengi şeytan kırmızısı olarak geçiyor ruhsatta. Şurada doğal bir spoiler. Hemen bu üstte üçüncü stop lambamız. Aşağıya doğru geldiğimde de şurada yine krom renkli aslan logomuz, Peugeot yazımız. Burada da tampon üzerinde yine bir siyah plastik kaplamamız burada var. Lazım. Bu arada Barış kardeşim, şöyle kendisini de gösterelim, bize burada yardıma geldi. Teşekkür ediyorum Barış'cığım. Şimdi kaldığım yerden yine devam edeyim. De bu tabii ön tarafta olduğu gibi arka tarafta da bu tampon üzerinde şurada bir siyah kaplama var. Dediğim gibi görsellik anlamında hani böyle iki, yani buradaki rengi böyle iki gibi ikiye ayırmış. Yalnız ufak tefek sürtmelerde de tamponu korur diyebiliriz. Buradaki park sensörleri sonradan takılmış. Şurada yine bir reflektörümüz, bu sis farımız yine burada mevcut. Bagaj böyle 230-240 litre civarında. Yalnız burada araçtan bile büyük bir LPG tankı konduğu için burada kullanışlık anlamında bir yer kalmamış. Ama şöyle diyebilirim. Tankı burada olmadığını düşünürsek buradaki 230-240 litrelik o dönem için yeterli mi? Yeterli. Yine bagaj içinde böyle keçe var, kaplama mevcut. Bagaj perdemiz yine burada ve bu kapakla da entegre edilmiş. Koltuklar 60'a 40 oranında yatırılabiliyor. Şurada siyah bir plastik bırakılmış. Yani buradaki siyah bir kaplama burada mevcut. Plastik kaplama mevcut. İki adet de böyle tutamak bırakılmış. Yukarıdan bastırmadan şöyle kapatabiliyor muyuz? Zaten kendisi kapandı.
Şimdi aracın arka tarafına doğru geldiğimizde buradaki kapının genişliği böyle 70-80 derece civarında. Hani iniş miniş için çok sıkıntı yok. Burada kullanılan işçilik, ya burada kullanılan malzemeler sert ama doku olarak böyle kaliteli görünüyor mu? Görünüyor. Şuradaki aracın içinde yine birçok yerde var bu kırmızı kumaş detay. Bu da aracı böyle şık kılmış. Şurada ufak da olsa bir cep ve arka camlar manuel. Şurada da hoparlörümüz var. Aracın içine geçtiğimizde şimdi burada tabi diz mesafesi anlamında burada sınırlı. Aracın boyutları malumunuz belli. Ama koltukların konforlu olduğunu söyleyebilirim. Şuralarda birer adet tutamak mevcut. Yine ayarlı emniyet kemerlerimiz burada mevcut. Burada 3 adet başlık yeri var ama başlıklar yok. Dediğim gibi bu koltuklar yatırılıyor. Yine burada emniyet kemerlerimiz mevcut. Baş mesafesi anlamında da burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. İki kişi çok rahat yolculuklar yapabilir. Buradaki şanzıman tüneli de çok yüksek değil açıkçası. Yine burada şöyle gösterebilirsek burada bir boşluk var. Buraya bir şişe koyarsınız ki şişe de koyamazsınız ama şurada bir eşya gözü anlamında kullanabileceğiniz bir burada boşluk var. Ve şu koltukların arkasında da şöyle cepler mevcut arkadaşlar. Tabii bunlar sonradan mı? Yok yok değil. Bunlar orijinal. Burada cepler var. Şimdi eski dille şoför mahalline geçtiğimizde ki kapı kolları da gövde renginde ve çekmeli. Şimdi koltukların baldır destekleri fena değil. Ama şöyle yükseklik ayarı da yok. Buradaki oturuş pozisyonunuz böyle biraz yukarıda oturuyorsunuz. Yani hani sportifliği vurgulayan bir tasarıma sahip araçta bu kadar yüksekte oturmak hani biraz şey ama yani sonuç itibariyle yüksek bir pozisyona sahipsiniz. Direksiyonun yükseklik ayarı var. Üç kollu bir direksiyon. Bu kırmızı buraya tabi biraz kaba göstermiş ama genel olarak bunu çıkarttığımızda buradaki direksiyonun kalınlığı falan böyle şeydir. Elinize iyi oturur diyebilirim. Airbag var. Burada da airbag var. Şöyle kapı paneline baktığımızda ön camlar elektrikli. Burada yine kumaş detayımız var. Şurada büyükçe bir hoparlör. Ufak da olsa bir eşya gözü burada mevcut. Aynalarımız manuel olarak ayarlanıyor. Şurada da tweeter mevcut. Kokpite doğru geldiğimizde dediğim gibi buralar aslında sert malzeme ama görüntü ve doku olarak böyle kalite gibi görünüyor. Ama bu segmentler aşağı yukarı yine bu kalitede işçilik ve malzeme kalitesi vardır. Hemen şu sol tarafa baktığımda burada havalandırma ızgarası, şurada far yükseklik ayarımız. Şu ne derseniz bu da özellikle yolcu taraftaki airbag'i iptal etmek için kullanıyoruz. Onun için yapıyoruz. Hani buraya bir çocuk binerse buraya efendim bir bebek koltuğu, puset falan koyarsanız ne yapıyoruz? Airbag'i iptal ediyoruz. Sonra şurada hemen direksiyonun arka tarafında Şuradan devam edelim. Hemen direksiyonun şu arka tarafında ses sistemi düğmeleri burada. Gösterge tablosuna baktığımızda ufak tasarlanmış ama gayet okunaklı, direksiyon da perdelemiyor. Sol tarafta da yakıt, ortada devir, hemen onun içinde ise şey var arkadaşlar, hararet göstergesi. Burada 210 gösteren bir kadranımız, yine sağ tarafta vites modlarını gösteren şurada bir ufak dijital göstergemiz var. Orta konsola geldiğimizde burada saat ve sıcaklığı gösteren bir dijital gösterge burada var. Şuradan bir açalım bakalım. Yanlış gösteriyor. Hatta biraz eksik gösteriyor. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Aşağıya doğru geldiğimizde klima ve havalandırma düğmelerimiz buradan ayarlıyoruz. Şurada ufak bir eşya gözü gibi, yani burada ufak bir boşluk var. Şurada küllük mevcut. Vites 4 ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman bu. E modu, yani spor modu var. Yine kış modu, winter burada modu var. Bu da böyle şey yapıyor. Aracın gücünü böyle törpüleyerek sizin patinaj yapmadan kolay bir şekilde yavaş da olsa kaygan zeminlerde hareket etmenizi sağlıyor. Bu da güzel bir detay. Şimdi buradan devam edersem şuradaki torpido gözü gayet büyük. Şurada iki adet bardaklık var. Ama burada birinin oturduğunu düşünürsek ne kadar kullanışlıdır tartışılır. Ama şuradaki torpido anlamında gayet eşya gözü anlamında büyük diyebilirim. Şu yukarıya geldiğimde burada yine makyaj aynası. Şurada aydınlatmamız mevcut. Ve manuel karartmalı dikiz aynamız. Genel olarak buradaki hissiyat şu arkadaşlar. Her şey elinizin altında. Çok rahat her şeye ulaşabiliyorsunuz. Araç gayet böyle pratik. Fonksiyonellik göz önünde bulundurularak tasarlanmış. Dediğim gibi her şey elinizin altında denilebilir. Şu orta konsolun şu aşağıya doğru geldiğimde şurada bir 12 volt çakmaklık burada var. Camlarımız elektrikli. Şurada elektrik düğmeleri şurada ortaya yerleştirilmiş. Burada şöyle bir boşluk var. Şimdi kısa bir sürüşe geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi oturuş pozisyonu gayet yüksekte oturuyorsunuz. Hele biraz kiloluysanız çok daha yukarıda oturacaksınızdır mesafe olarak diyebilirim. Görüş açılarında aman aman bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok arkadaşlar. Direksiyonumuz hidrolik ama bu direksiyon ne kadar hidrolik olsa da kısmen böyle biraz serttir. Yükseklik ayarı olması da o dönem için iyi denilebilir. Aracın boyu böyle 3.80'lerde.
1.65'te şeylik var, genişlik var. Yükseklikte böyle 1.42 gibi. Şimdi 90'lı yılların sonuna geldiğimizde o dönemde üretilen Ford Fiesta'dan da efendim Volkswagen Polo'dan da aslında şeydir, birkaç santim böyle daha uzundur, büyüktür. Şimdi dediğim gibi bu araçlarda yürüyen aksamlarda mutlaka problemler çıkar. Mekanik olarak mutlaka bir almadan önce şeye gösterin, ustasına gösterin derim. Arka torsiyonlardan ses gelir. Frenleri çok kuvvetli değildir ama tatminkardır. Hani böyle yüksek hızlarda fren yapmayın derim. Tabi araç B segmenti olduğu için malumunuz B segmenti araçlarda malzeme ve işçilik kalitesi de o segmentine göre. O yüzden motor sesi var mı? Var. Ve bu özellikle 4 ileri otomatik, tam otomatik şanzıman aslında şeydir ya arkadaşlar. Hani kötü değildir, iyidir bu şanzıman. Vites geçişlerini çok fazla hissettirmez. Ama 4 ileri olmasından dolayı özellikle uzun yollarda yüksek devir çevirir, biraz başınızı ağrıtır ve yakıtınızı artırır diyebilirim. Ortalama 8-9 litre civarında benzin tüketirken ki bu araç LPG'li, bu da neye gelir? 100 kilometrede 11-12 litrelere kadar, yani 10 litrenin üzerinde çok rahat LPG tüketirsiniz. Ama özellikle şehir içinde kullanımı falan böyle kolay, pratiktir. O dönem için tabii bu şanzıman akıllı şanzımandı. Mesela frene bastığınızda, seyir halinde frene bastığınızda hızlı bir şekilde vites küçültürdü arkadaşlar. Onu söyleyelim. O dönem için akıllı şanzıman olarak Power Shift mi geçiyordu veya farklısını tam hatırlayamadım. Öyle bir ismi vardı. Şöyle rampa yukarı, evet, vites değiştirdi. Performans olarak bu 1.4'lük 75 beygirlik motor yani bu kadar olur. Tatminkar. Özellikle ilk araç alacaklara, gençlere ve bayanlara uygun mudur? Uygundur. Boyutları itibariyle görüş açılarının iyi olması ve sunduğu donanımlar da göz önünde bulundurulduğunda aracın yaşıyla birlikte gayet tercih edilebilir bir araç Peugeot 206. Evet. Şurada bir kasis var. Geçiyoruz. Aslında böyle orta sertlikte bir amortisör sistemi var. Şimdi kasisten geçtik, çok fazla hissettirmedi. Şimdi şurada bir yükleniyorum gaza.
Tabii bastığınız gaz tepkisine göre de vites değiştiriyor. Siz eğer kuvvetli basarsanız bu sefer yüksek devirlerde vites değiştiriyor. Aynı zamanda manuel olarak da vitesleri büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu anda 4, 3 yaptım. Dekompresör yaptı. Peugeot 206 benim gözümden bu şekildeydi. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın arkadaşlar.